Meme büyütme, memesi küçük olan kadınlara yaptığımız bir uygulama. Meme büyütmede kullandığımız birkaç ürün var. Birincisi kişinin kendi yağı. Eğer yeteri kadar yağı varsa kişinin kendi yağıyla yapılabilir, büyütülebilir. Bunun dezavantajı ne? Bu yağın bir kısmı bir süre sonra emilir. Bu bir dezavantaj. Avantajı ne? Kişinin kendi yağı, bir yabancı cisim değil. Ama halen dünyada en sık ilk üç estetik cerrahiden biri silikon implantla meme büyütmedir. Silikon implantla meme büyütme bir yabancı cisim, tamam okey, ama vücudun bildiği, bizim vücudumuzda olan bir elementinden üretilmiş bir yabancı cisim. Dünyada da, Türk ülkemizde de en sık yapılan ilk 3 estetik cerrahi işlemin içerisindedir. Biz bunları güvenli kullanıyoruz. Onun için meme büyütmenin belki de birinci sırasında silikon implantla meme büyütmeyi sayabilirim. Meme büyütme silikon implantla yapılır. Buna ek olarak yağ enjeksiyonu eklenebilir tabii ki ama silikon implantla meme büyütme yapılır. Yaklaşık olarak 1-1,5 saat kadar sürer. Genel anestezi altında yapılır. Hasta 1 veya 2 gece yatırılır. Çeşitli kesiler var. Meme başı var, koltuk altı var, memenin altı var. Bunların artıları var, eksileri var. Protezlerde damla protezlerimiz var, yuvarlak protezlerimiz var. Bir de bunların yüzey özelliklerine göre sınıflandırıyoruz. Bunları burada anlatarak kafa karıştırmayayım ama bütün bunlar o hasta hangisi için idealse bir seçim yapılır. Silikon implantla meme büyütme gerçekleştirilir. Riskleri var mıdır? Her şeyin olduğu gibi bunlarda da artılar ve eksiler var. Çok teknik detay içerdiği için bunlara fazla girmeyin. Ama tabii sıfır risk yok. Elbette yok. Anesteziye ait riskler var. İmplanta ait riskler var. Bunları minimize etmek için, en altta tutmak için de önlemler alırız ve işlemlerimizi yaparız. Yine söylüyorum, böyle negatif konuşmuş gibi olmayayım ama dünyada en sık yapılan ilk 3 işlemden biridir. Estetik cerrahi işlemden biridir. Kendi pratiğimde de böyledir. Çok fazla protez koyarım. Bütün bu hani negatif gibi gelecek şeylerin hepsini her hastaya anlatırım. Bunların yani neredeyse hiçbiri gerçekleşmez ama bunların hastanın bilmesi lazım. Çünkü ben olsam ben bilmek isterdim. O duyguyla söylüyorum. Hani negatif olsun diye değil ama doğrular bunlar. Meme küçültme dediğimiz şey iri memesi olan, büyük memesi olan, çeşitli sorunlar olan, işte süt yenizi, altta pişik, boyun ağrıları, bel ağrıları çeken hastalar, kadınlar sıklıkla meme küçültmeye adaydır. Belli ölçümler, biçimler yapıyoruz. Buna göre aday olup olmadığına bakıyoruz. Buna göre de memeyi küçültüyoruz. Gene çeşitli ameliyat teknikleri var. Teknik detaylara girerek ben kafanızı karıştırmayayım ama meme büyütmede de, meme küçültmede de, meme dikleştirmede de süt kanallarınızı etkilemeyecek şeyleri tercih ederiz biz. Öncelik budur. Dolayısıyla emzirebilirsiniz, süt verebilirsiniz, çeşitli işte görüntüleme yöntemlerine girebilirsiniz. Bunlara bir mani değildir. Meme büyütmede de protezin konuyor olması belli bir süre sonra çıkartılacağı anlamına gelmez. Bir sorun yoksa ömür boyu kalabilir. Meme küçültmede de çeşitli teknikler var. Meme başınızı transfer edildiği veya aktarıldığı çeşitli birçok teknik var. Ama biz bunları kanalları zedelemiyoruz. Yani süt vermenize mani olmuyoruz. Çeşitli kesilerle yapılıyor meme küçültme. Gene genel anestezi altında yapılıyor. Yaklaşık 2-3 saat kadar sürüyor. Memenizin çevresinde bir iz oluyor. Altta bir iz olabilir. Lollipop kesesi denir veya aşağıda kaplayan ters T şeklinde bir iz olabilir. Sizin memeniz hangisine adaysa siz bu tekniğe adaysınız deriz ve ona göre bir plan program çizeriz. Ama kabaca bunlardan biri, bu izlerden ve bu kesilerden biri yapılarak girilir. Yaklaşık 2-3 saat kadar sürer. 1 veya 2 gece hastanede tutarız. İyileşme süreci 1-2 hafta aralığındadır. Pratiktir, konforludur. Hasta hemen rahatlar, hemen yükünden arınır. Dolayısıyla dikleştirilmiş de olur. Bunun dışında bir de sadece meme dikleştirme yaptığımız, memenin hacmini değiştirmediğimiz, yani sütyen boyunu değiştirmediğimiz işlemler var. Bunlara da meme dikleştirme diyoruz.
Bir de meme dikleştirmemiz var. İzole meme dikleştirme. Bu nedir? Memenin sütyen boyunu değiştirmeden, oynamadan, yani hacmiyle değişimini oynamadan sadece memeyi, sarkan memeyi kendi gençliğindeki gibi kendi olması gerektiği yere aldığımız hem meme başını hem memeyi ameliyatına meme dikleştirme deriz. Burada memenin hacmiyle oynamayız, yani küçültmeyiz. Sadece sütyen boyunu koruyarak daha ideal, daha estetik görünüme sahip bir memeye kavuştururuz. Meme dikleştirme budur. Bazı hastalarda meme volümü yetersiz olan hastalarda meme dikleştirmeye ek olarak meme protezi de kullanılabilir. Yani protezli meme dikleştirme diyebiliriz buna. Bunlar gene muayenede belli olan hastanın isteğine, hekimin tercihine ve muayenedeki belli ölçümlere dayanarak verdiğimiz kararlardır. Bu konuda da bir bilgi kirliliği var. 8 milyar insan yaşıyor. 8 milyar farklı senaryo var demek ki. İnsan biyolojisi, biz öyle yaratılmışız. Belli bir derinliğe ulaşan bir yaralanmada iz bırakarak iyileşir. Biz böyleyiz. Mesela fareler böyle değil. Dolayısıyla biz bilerek isteyerek bir kesi yapıyoruz cerrahide. Dolayısıyla o izin olduğu yer mecbur izle iyileşecek. Bu her kişide başkadır. Çünkü cerrah da etkilidir bunda. Ne kadar nazik iş çıkarttığı, nazik, kibar davrandığı, dokuya saygılı olduğu tekniği kullansa da bir de kişinin biyolojik bir tabiatı ve karakteri var nasıl iyileştireceğine dair. O bölgede bir iz kalacak. Bu izi diyelim ki en iyi senaryoda kesinlikle yok olacak mı diye soruyor hasta. İnsan biyolojisi böyledir. Yok olmaz. Sadece belirginliği azalır, azalır, azalır. Böyle zor anlaşılacak hale gelebilir. Bizim en çok istediğimiz senaryo da budur. Bunun gerçekleşmesi için ne yapıyoruz? Biz dokuya saygılı davranıyoruz, kibar davranıyoruz, iyi aletler kullanıyoruz, iyi ürünler kullanıyoruz, malzemeler kullanıyoruz. Yaraya iyi bakıyoruz, doğru ameliyat tekniğini tercih ediyoruz. Hastayı da ameliyattan sonra takip alıyoruz. Ve ameliyat kesilerimizi de daha çok görünmeyecek, farkında olunmayacak, gizlenme olasılığı fazla olan yerlerden yaparak gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ama hastalar niye izim kaldı diye sorduğu zaman da bu anlattıklarımı anlatıyorum veya tabii ilk baştan anlatıyorum. İz az veya çok kalacaktır. Kişinin biyolojik tabiatı bunu etkileyecektir diyor. Dolayısıyla genel cevap bu. Ama istediğimiz gibi olmadı. Diyelim ki olumsuz tarafta bir iz kaldı. Belirgin, bizim istemediğimiz, hastanın da istemediği, bizim de istemediğimiz bir yerde kaldı. Buna yönelik, ize yönelik tedaviler gerçekleştirebiliyoruz. Bunlar gene izi yok etmek için değil, azaltmak ve kontrol altında tutmak içindir. Kabaca cevap budur.